Herkese selamlar. Zamane Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim farklı bir çiğ köfte tarifi var. Aslında bu ünlü bir markanın Crunch Roll adını verdiği çıtır çiğ köfte dürümü. Ben evde denedim ve çok beğendim. O yüzden bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bu arada tarife geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen ki iletişimde kalabilelim. Hadi gelin hızlıca tarife başlayalım. Bu blenderla yapacağımız pratik bir çiğ köfte. O yüzden gözünüzü korkutmasın derim. Öncelikle bulgurlarımızı ıslatmak için bir karıştırma kabının içerisine alalım. 2 su bardağı çiğ köftelik esmer bulgur kullandım ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim, karıştırdım. Burada bulgurunuzun markasına dikkat etmenizi öneririm. Çiğ köftenin kıvamının daha iyi olabilmesi için ince taneli bir bulgur tercih etmeniz gerekiyor. Daha sonra üzerine 2 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde kaynar su ekledim. Ve tekrar şöyle bir karıştırıp kabın kapağını kapatarak 10 dakika boyunca bulgurların suyunu çekmesi için dinlenmeye bıraktım. Bulgurlar dinlenirken bir yandan da diğer malzemeleri hazırlıyorum. Bunun için orta boy bir soğanı rendenin ince kısmıyla rendeledim. Dilerseniz blenderda kullanabilirsiniz, robottan da çekebilirsiniz. Ama o zaman çok fazla sulanacağı için bence tercih etmeyin derim. O yüzden gözleriniz yansa da bu şekilde rendelemenizi tavsiye ediyorum. Rendelediğim soğanın fazla suyunu almak için avucumun içinde sıktım ve farklı bir kaba aldım. Bütün malzemelerimi tezgahın üzerine hazırladım. Bulgurumu bir kere daha şöyle bir karıştırdıktan sonra tek tek malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Öncelikle 2 tepeleme yemek kaşığı biber salçası kullandım. Dilerseniz domatesle karışık da kullanabilirsiniz ama biber salçası hem tat olarak hem de renk olarak daha iyi bir etki sağlıyor. Üzerine isotumu ekledim. Daha sonra sıvı yağımı ekliyorum. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Ayrıntılı olarak oradan bakabilirsiniz. Üzerine rendelemiş olduğum soğanları ekliyorum. Ve dolu dolu bir yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber ve pul biber kullandım. Eğer çok acı sevmiyorsanız pul biberi iptal edebilirsiniz. Üzerine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Ve son olarak da 2 diş sarımsak rendeledim.
Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar çok beğeni ve yorum alırsak daha fazla kişiye ulaşırız. Bana destek olduğunuz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ben robotumun haznesi büyük olduğu için onun içerisine koyarak çekmeyi tercih ettim. Dilerseniz blenderla da kabın içerisinde çekebilirsiniz. İkisi de aynı şekilde oluyor. Daha önce bir tarif daha paylaşmıştım, çiğ köfte tarifi. Onda da blenderla hazırlamıştım. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini eklerim. Ara ara robotumu dinlendirerek yaklaşık 5 dakika boyunca çiğ köftelerimi istediğim kıvama gelene kadar çekiyorum. Kaşıkla şöyle bir karıştırıp kontrol ettikten sonra elimi ıslatıp çiğ köfteme şekil veriyorum. Eğer istediğim şekli alıyorsa ve kıvamı yerindeyse artık blender işlemine son veriyorum. Çiğ köftem hazır demektir. Robotun daha kolay çekebilmesi için çiğ köfte harcımı ikiye bölmüştüm. Bu ilkiydi. Hazırlayıp başka bir kaba aktardıktan sonra diğerini de aynı şekilde hazırladım. Dilerseniz bu şekilde hazırlayıp klasik usulle de tüketebilirsiniz. Ben şimdi crunch roll'ün yapımına geçeceğim. Çok fazla acı olmaması için Doritos'un tacosunu kullandım. Dilerseniz daha acı bir cips de tercih edebilirsiniz. Paketi açıp merdane yardımıyla cipsimi olabildiğince inceltmeye çalışıyorum. Artık dürümümü hazırlamaya başlıyorum. Bunun için çiğ köfte lavaşı kullanacağım. Bunları marketlerden ya da çiğ köftecilerden temin edebilirsiniz. Lavaşı biraz çiğ köftenin üzerine bastırarak yağladıktan sonra her yerine eşit gelecek şekilde çiğ köftemi yayıyorum.
Daha sonra uzun kısmından katlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Ve üzerine cipslerin kolayca yapışabilmesi için biraz nar ekşisi döküyorum ve elimle her yerine yayıyorum. Bu şekilde cipsleri daha da kırarak üzerine yapışmasını sağlıyorum. Çıtır çiğ köfte dürümümüz hazır. Lokmalık olması için küçük parçalar halinde bıçakla kesiyorum. Sunum için böyle bir tabak hazırladım. Kıvamını da bu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın.